Yangınlar, kahpe fatları, korku çığlıkları ve irin selleri aç yırtıcılar. Suyu zehir bıçaklar ortasındasın. Bir cana, bir başa kalmışsın vay vay. Pusatsız, dullasız yürüyen bir cana, bir de başa. Seher vakti leylim leylim, cellat nişan gahlar aynasındasın. Oy, sevmişem ben seni. Üsküdar'dan bu yan kimin yurdu? He canım, çiçek dağı kıtlık kıran, gül açmaz, çağla dökmez, vurur alnının çatına, vurur çakmak taşı kayalarıyla küfrünü medetsiz munzur. Şah Murat suyu kan akar ve ben şairim, namus işçisiyim yani yürek işçisi. Korkusuz, pazarlıksız, külelenmemiş. Ne salkım bir bakış resmin çekeyim, ne kınsız bir rüzgar mısra dökeyim. Oy, sevmişem ben seni. Ve sen daha demince, yıllar da geçse demince, bıçaklanmış dal gibi ayrı düştüm. Ömrümün sebebi ustam, sevgilim, yaran derine gitmiş, fitil tutmaz bilirim. Ama hesap dağlarladır, umut dağlarla. Uzay çağında bir ayağımız, hamçarık kıl çorapta olsa da biri. Düşün, olasılık, atom fiziği ve bizi biz eden amansız sevda. Atıp bir kıyıya ki zamanı, yarının çocukları külleri için, her birinin ayvat boyu tüyleri için, koymuş postasını, çekmiş restini. Ey canım, sen getir üstünü. Oy havar, Muhammed İsa aşkına, yattığın ranza aşkına, dey dağları un eder Ferhad'ın gürzü, benim de boş yanım, hançer yalım ve zulamda kan ter içinde. Asi, he desem koparacak dizginlerini, yedi veren gül kardeşi bir arzu. Oy, sevmişem ben seni, sevmişem ben seni.